Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Among the Sleep'in e, ama D L C'ydi bu değil mi? Evet, Among the Sleep D L C'sinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şu an ismi aklıma, aklımda da nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Pro, Prolog, Prolog, Prolog'a hoş geldiniz. Pro'ya hoş geldiniz. O ne lan, direkt simler mimler oldu. Anasını satayım ya. Hata verdi demin oyun. Ben demin o kadar şey konuştum, boşa gitti ya. Neyse, o yüzden kısa tutayım. Call of Duty Advanced Warfare'e başlamışım arkadaşlar, biliyorsunuz. Onun ilk videosuna aradan iki üç gün geçmiş. Ondan sonra telif geliyor. Ne saçma bir şeyse. Onu, e, hani otomatik gelen telifler var ya, onlardan. Neyse, isabet olmuş. dört tane seri uzun oluyordu. Onu sildim. E, iki tane videosu bende hazır duruyor. Artık kanal biraz rahatlasın, ondan sonra koyacağım onları. İşte bu biter. Ondan sonra Wolverine var. Şey var, The Evil Within var. Onları bitiririz. Çünkü çok seri olunca yani olmuyor, yani yetmiyor. <laughs> Zor oluyor. Ee, neyse, bunu da çekmeyeli bayağı oldu lan. Demin ben ne demiştim onu hatırlamaya çalışıyorum da. Bir şeyler demiştim. De neyse ya, hadi <laughs> başlayalım. En son nerede kaldık? Koltuğun altındaydım. Koltuğun enaktarlar koltuğun altında. Kalıp beni ara. Onu bileniniz biliyordur. <laughs> Bilmeyeniniz de bilmiyordur yani, düz mantık. Gene gelecek mi o fırtına yaratığı? Ben ayarları düşürürken bu arada oyun sapıttı. O ayarları düşürdüm biraz. altmış F P S yüklemek istiyorum çünkü bunu. Heyo! Kız nerede? Aldık değil mi? Ulan bunlar niye kara oğlum böyle? Şş. Bunlar dört kişi miydi, beş kişi miydi oyunun başında? Anasını satayım. Ben herhalde bayağı bir gebereceğim gibime geliyor ama. Bismillah. O sesler ne oğlum? Ulan piyano sesine bak arkadaş. Ya bu flash'ı ben her zaman uf, alacağım alacağım diyorum, alamıyorum. Sese bak. Aa. Şimdi ağlamanın Bismillahirrahmanirrahim. Sen hayırdır ya? Senin üstüne yürürüm. Boku yedik. Heh, yemedik. Buraya giremedi sandım. Bak fırtına sesi geliyor. Şu onun gittiği yerde mi acaba? Oğlum bu niye geziyor? Sen niye geziyorsun ayak altında lan? Oğlum terliksiz gezme demedim mi ben sana? Ben bunu mu bekleyeceğim? Bu böyle dört mü dönüyor burada, anlamadım. Nedir bu ya? Ölmek istemiyorum şimdi. Bu evin sahibi nerede? Kendisine çok ağır şikayetlerim olacak. İçeride bir tane hortum canavarı var ve terliksiz geziyor.
Ne istiyor lan bu? Bismillah. Hayır. O belli ara <laughs> bu oyun, bu oyun nasıl bitecek bilmiyorum ya. Gidemiyorum ki anasını satayım ya. Ulan altmış F P S dedim, bu altmış F P S alamıyorum ben şu oyundan. Yere bakınca alıyorum. Halı desenlerine bakınca aa parma. Niye aydınlandı lan bura? Ya insafsızlar, böyle oyun mu olur lan? Ben nasıl gideceğim? Yaratığı görmediğim zaman nasıl gidebilirim? Benim tepemde bir sürekli bir şey olması lazım. Böyle altına gireceğim. Ulan kutuyla mı gitsek ya? Böyle kutunun altına gitsek böyle tık tık yürürüz. Bir şey geldi mi güm. Saplanırız. Yere saklanırız. Kutunun altına. Allah. Bismillah. Oğlum buraları kapalı ya. Buralardan geldik. Oraya gideceğiz ya. O acaba bir kere mi gidiyor? O çünkü en son oynadığımda bir kere geldi gitti, daha gelmedi. Değil mi? Bir kere böyle geldi sonra geri döndü. Aynen. Biz şu an oyunu oradan de- tekrar başladığımız için başa sardı orayı. Dur bak, on, dokuz, sekiz, yedi, bir. Gidiyor. Anasını satayım, sesler değişti ama. Aç lan. Aç oğlum. Oğlum ne kadar çok botunuz var sizin. Hayırdır? Dur dur tamam. Beni ezeceksin. Çıkış kapısı burada işte. Şunu al. Defolup gitsek buradan olmuyor mu? Yavaş gerizekalı. Yavaş salak. Sen ne arıyorsun burada botçuk? Bir de bana dayanıyor. Hayırdır? Oğlum ekran yamulmadı değil mi? Benim gözüm yamuldu lan flash'tan. Vallahi bu korku oyunları için. Ananı satayım. Diye. Ben götü sağlam almadan iş yapmam. <laughs> Nerede o yaratık, o şerefsiz? Aa biz buralara geldik değil mi? Aynen. Şurada benim telefonum <laughs> çaldı. Şu siyah e, titremişti arkadaş aramıştı. Beni de korkutmuştu bir. O kapıyı açacağız büyük ihtimalle. Ama oraya ne çekebiliriz? Sandalye var mı? Aha oyunun bug'ına bak. Oyunun bug'ını buldum. Boş oda var lan orada. Burada ne var?
Ananı. Ben şurada yer mi var? Köşe kapmaca oynuyorum resmen ya. Şuraya bakar mısınız arkadaş? Köşeden köşeye ilerliyorum. Ben o kapıyı nasıl açacağım şimdi? Sandalye lazım bana. Ulan şu ibne olmasa var ya ne kadar rahat yapacağım da işte zaten espri o yani. Acaba oyuncakları alınca bitiyor mu oyun? Ya gel ya, korka korka oyun mu oynanır? Ben buraya da girmiştim. Evet, burada da bir, bir boklar olmuştu yani. O sandalye lazım. Salondan çekeceğiz deme bana. Çok uzak oğlum ora. Yapma bunu bana ama. Ben şu yatağın altına gireyim de kendimi güvende hissedeyim azıcık. Evet. Aha. Ben bunu nasıl yorumlamıştım acaba? Buna bir şey saplanmış lan. Oğlum buralar da karanlık. Ayıcık. Şey, ayıcık nereden çıktı lan? Atçık. Atçık. Ay! Lan burası oldu ya. Hasta mısınız oğlum siz? Bismillahirrahmanirrahim. Bebeğe ne oluyor lan? Bebeğe bir şeyler oluyor lan. Ağlıyor mu zırlıyor mu anlamadım. Şu Totoş gelecek mi acaba ya? O biz de bir Us- Usain Bolt değiliz yani, koşamayız o kadar. Aa açıldı lan. Anasını satayım salak gibi. Ee, buraya gelmedik ama biz. Cam kapalı. Aa Pro. Şş, babamız mı bu? Dur ben kapıyı kapatayım en iyisi ama. Bir dakika şimdi onu ne yapacağız? Sen bir kapan. Sen gel. Gel, belki de şu an kendi mezarımı <laughs> kazıyorum ama. Buraya çıkacağız galiba. Ananın!
Lan dağıtırım burayı. Bak buraya sıçar batırırım. Klavyeni bok boka sararım klavyeni. Ekranında kaka görürsün. Al bunu. Oğlum seni tütün muameleyle boğarım. Ne istiyorsunuz lan benden? Dosya mı açayım? Oğlum bir haller oldu, oyunun seslere bak. Ana ne güzel lan. Burası boş değil ama burası yol var. Dışarı mı çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Oğlum bilgisayarı mı açayım? Ne istiyorsun ya? Dışarı şimdi mi çıkacağız acaba? De burası çok karanlık. Valla dosyaların kurcalarım senin. Bak çocuğu ezikliyorlar. Bu ışık niye bu kadar şey lan? Şu yazıyor mu? <laughs> Adam etmese kalem atarım ha. Kalem kılıçtan keskindir. Bunu unutmayın. Burada bir şey yok sanırım. Ne diyor görev? Ne oldu lan? Oğlum camı açacağız bence ya. Bence dışarı çıkacağız. Nasıl yapacağız onu? Acaba kapıdan mı çıkacağız? Aa orada dosya var lan. Şey çanta var. Yok bu açılmıyor ya. Burada hiçbir şey yok. Burada bir şeyler yaşadı o çünkü içinde. Gene saçma saçma anılara girdi. Gözümü açıyorum gör göremedim için. Buralarda bir şey var mı? Bunlar da bir dakika kapan. O ne lan? O nasıl girdi oraya? Allah'a düşeceğiz. Ananın fırfırlı mı geliyor? Ne oluyor lan? Adam deli etmeyin oğlum. Ya çıkacak mıyım ben bu şimdi buradan? Aa dur şunun tepesine çıkmadım. Şu sandalyeye bir çekeyim bakayım. Oğlum oyuncaklar ne güzel konuşuyordunuz. More harm, please more harm var mı diyordum. Bir boklar diyordunuz. Konuşsanıza lan. Bir yardım edin. Işık. Aç. Oh. Işıkları açıyoruz da ne halt oluyor ben. Bu ne lan?
Çok güzel ya. Ne güzel bir şeysin sen ya. Ne kadar gereksiz ve işlevsiz bir şeysin şu an sen burada. Anasını satayım, sandalye düşmüş. Kaldım lan burada. Bismillah. Ay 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 ay. O nasıl? <laughs> İnişe bak ya. Şöyle indim ya. Yok böyle bir şey ya. Şurada da mı ışık var acaba? Bakayım. O, o ne lan? Bu ne? Yok. Şu tepede de bir şey yok. Kahve. Dağıtırım lan burayı. Batırırım. Siz niye beni tek bırakıyorsunuz ya? Çıkıyorum ben ya. Uf. Bismillah. Selam. Ananın! Kapı kapandı. Kapıyı kapattılar. Kim kapattı ya? İnsanca söyleseniz dışarı mı çıkacağız? Aa, üst kata çıktık mı biz? Bilmiyorum ki. Dur bir bakalım. Biz galiba üst kattan gelmiştik ama şu an hatırlayamadığım için. Bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım. Aa, kilitli. O ses nereden çıkıyor? Çok merak ediyorum. Burada hiçbir kilit yok. <laughs> Sanırım dışarı çıkacağız çünkü dışarıda yol vardı. Evet, çok güzel. Ben gelince ışık yanıyor. Çok teşekkür ederim. Beni görünce böyle aydınlatma ortalığı. Gururum okşandı. Ay! Ne oluyor lan? Şuraya ne kadar aydınlık. Burada götçüyü kurtarmıştık. Sonra buradan diğer götçüyü kurtardık.
I can't stand it.
Sus lan. Karşılayamazsın tabii gerizekalı. Hep senin başının altından çıkıyor. Oğlum dolan dolan dur. Bir de şuraya bakayım. Gene animasyonlar göreceğiz anasını satayım. Ne güzel aydınlık buraya. Geliyor mu o salak? O ne lan? Çekilin. Kurtaracağım seni. Seni kurtaracağım filcik. Aa, biz seninle saklambaç oynamıştık. Gel ya. Ben seni hatırladım. Gel. Benimle beraber gel. Bakın. Film var. Kendisi şu an çok aç. Ve evde terlik gezmeden, terlik gezmeden, terlik giymeden gezen yaratıklara bayılır. Özellikle dönen yaratıklara. O yüzden ayağın denk al, tamam mı? Adam akıllı dur. Ulan fil, sen de görüş alanımı bozuyorsun. Diyordum, galiba buldum ben çıkışı. Tamam. Sana ihtiyacım. Ananın.
Ne oluyor? Fillere gitti ha. Hiç hoş şeyler olmuyor. Hiç hoş şeyler olmuyor. Konuşmayın lan, adam deli etmeyin ha. Bak büyüdüm ben artık, sen gidere gider atar atar. Senin kilidine de sokar ama ya. Bu ne ya? Nasıl açacağız? Ne yapacağım lan? Kaldım burada ben. Kurtardım üç tane şey işte. Abicim nasıl müzik ya? Bak bu odada bir işimiz yok. Şuralara gidelim. Bu odada işimiz vardı, hallettik. Üst katta zaten bir alt olmuyor. O yaratık şu odaya gitti ama. Buraya geldi. Buradan nereye gitti onu görmedim. Şu şurada da bir animasyon girdi. Hallettik. Değil mi? Korkudan bakamıyoruz ki. Aynen burayı da hallettik. Başka? Bu ne lan, yangın? Aa, burası var. Ha, ben burayı açacaktım ya. Of. E nereden bulacağım ben? Ulan ne karanlık buralarda ya. Ananın ki. Bu, çok merak ediyorum bu hayalet. Hani bunlar bir insan formunda oluyor ya. Bunları insan olarak görüyor. Kendi hayal dünyasında yaratık yapıyor. Kim acaba? Babasıysa yuh yani. İlk bölümde babası Teddy'di yani. Yardım etmişti bize. Ki bu oyun geçmişi anlatıyormuş. Bir yerde görmüştüm. Bak çok fazla gezme, adamı deli etme. Tamam mı? Çok pis atarlanırım sana. Sen burada mısın? Oğlum bir sandalye verin lan. Sandalye diye diye gebereceğiz ya. Geliyor mu? Çocuğum bari önceden demin yaptığın gibi yap. <laughs> Falan bir şey yap da. Geldiğini anlat bana. Bu gerzek müzikten. Tamam buldum ya. Sandalye şu daha hızlı gider belki.
Gel. Lan çık. Destek olacağına köstek oluyor it. Alınmıyor lan bu. Lan tuğla ile beraber gidiyoruz ya. Tuğla mı taş mı ne lan o? Oğlum adamı deli etme bak. Süpersonik hızımla. Buradan yaratık geçebilir mi acaba? Bismillah. Yoksun değil mi? Sen çık çık. Oğlum sen defol lan. İstemiyorsun artık. Dosyaymış. Dosya kabı. Ne biçim dosya kabı lan bu? Tamam, açıldı yolumuz. Hadi. Bu geçemiyor buradan ya. Oğlum ben bunu yamulttum ama ben bundan nasıl gideceğim? Al. Al. <laughs> Ben buna nasıl gideyim? Müziğe bak ya. Ağzına sokayım seni. Şuradan geçemiyor ya. Oğlum. Ananın. Ses duydum. Kapı niye kapanıyor her seferinde ya? Sandalye lazım bana. Acil bir sandalye verin abiler ablalar. Abiler ablalar. Çok saygıdeğer muhterem kişiler. Sandalye arıyorum. Evin içinde sandalye arıyorum ya. Buldum da daha buradakini mi götüreceğim ben oraya? Ah! Ananın ağzına yüzüne.
Ah! Ananın ağzına yüzüne.
Ortalık yıkıldı evde ya. <laughs> Sen niye öyle götlük yapıyorsun? Göt sandalye. Senin adın göt. Sen niye devriliyorsun oğlum? Ben devirdim zaten bir tane. Senin devirmene gerek yok. Hadi gidiyoruz. Sandalye yetiştirmeye çalışırken hortum canavarına yakalanan çocuğun dramı. Bebeğin dramı. Geç oğlum ya. Aa. Oğlum bunlar odadan odaya geçmiyor. O odanın malı mı oluyor?
Yok vallahi geçmiyorlar. Nasıl açacağım ben o kapıyı? Şöyle yapsam. Yok bak yer var, geçmiyor ha. Nasıl yapacağız onu? Hangi odaydı? Bu değil. Şimdi gelecek yerde avlayacak bizi vallahi ya. Şöyle gidelim de. Bir dakika. Tövbe tövbe. Ben ne yapacağım anlamadım ki ya. Ya anladım ne yapacağımı da ne koyacağımı bilmiyorum şu an. Vah. Kaldık böyle iyi mi ya? Dur bakayım şu eşyalardan. Bunların da üstüne çıkılmıyor ki ama. Bu ne lan? Aa. Yok sen yan yan. Hiç hoşuma gitmedi bu ses. Eminim bebişine gitmemiştir ve yerin altına iniyoruz. Neden? Ananın ki. Nereye girdim lan ben? Ne oluyor oğlum? Çok karanlık buralar ya. Şu ışığa bakar mısın? Nereye aydınlatıyor? Bu ışığı çok merak ediyorum. Hiçbir şey aydınlamıyor ki. Bu gölge şu arkadan geliyor. Allah Allah. Bu kutuyu nereye çekeceğiz? Burada bir şey var mı? Şapka buldum. Ne alta yarayacaksa. O ne lan öyle? Sanırım bu kapıyı açacağız da. Anam siyahlık ya. Siyahlık hayra alamet değil bu. İlk bölümde gerizekalı kadın şey yapıyordu hep. Sıçıp batırıyordu onun siyahlığı. Ulan kapı açıldı. <laughs> Ne saçma bir şey lan. Oh be, aydınlık ya, şöyle ol. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer salak da buradaymış ya. Geri zekalı salak. Ya.
No, no, light. Hurry, light.
Bu ne lan? E bu ne? Ne bok yiyeceğim? Oğlum bu canavar oldu lan.
Please help.
Sus lan salak, tamam. Her yerde de heyecana telaşa geldim. Korkamadım bile, ne yapacağımı şaşırdım. Korkunç da değildi aslında da. Şaşırdım, ne yapacağımı şaşırdım. Ya çık şuradan bebek bisküvisi midir de çamaşır suyu salağa. Lan. Heh. Oh be. Eri eri gerizekalı. Please light diyor, bilmem ne diyor. Ee? Nerede, ben bunu göremedim. Şu buzlu tepede mi? Bir dakika sen ocağı bak, konuşabiliriz, sakin ol. Ben ortamı ısıtmaya çalışıyorum. Senin ısıtmana hiç gerek yok. Ben ısıtacağım. Siz beni telaşa getirmeyin. Tamam, anladım. Anladım. Sakin. Hayır. Sakin. Bunu çözebiliriz. Bak çok mantıklı insanlarız. Senin sakin durmanı istiyorum. Sakın sandalyemi yeme. Beni de yeme. Beni yersen tek sandalye ne işe yarar? Yani biraz mantık, gözünü seveyim. Ben şu teypi açacağım ve her şey çok güzel olacak. Al. Ne oldu lan? Çıktı gerizekalı. Bunun içindeymiş. Ben şurada sanıyordum. Gel lan salak. Bir şey değil.
Thank you.
Bir şey aslında, bir şey. E ne bok oldu? Neyse. Kaydetti ve yarım saatimiz doldu. <laughs> Çok şükür doldu yani ya. Evet. Ondan bahsediyordum. Ocak kafa, kafayı yiyecek kardeşim. Evet, ellerini sen kapat ve bu kabus bir süreliğine dursun. Tamam. <laughs> Yarım saat oldu arkadaşlar herhalde. Ee, olmuştur ya da tam olacak. Neyse, her neyse. Bu bölüm buraya kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda artık görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.